Sen hiç merak etme. Ben seni gayet iyi anladım şampiyon. Aslında birbirimizden hiçbir farkımız yok. Hiç merak etme.
Valizim burada da.
Kirayı bundan alalım.
Sevdacığım, içeri girseydin canım, kapıda kaldın. Allah.
Hayır, hayır anlamıyorum. İlle de okulum okulum derdi. Başka bir şey demezdi bu kız.
Evet, yani kesin bir şey saklıyor anne bizden bu.
Kesin, kesin bir şey var.
Aa, Kıvırcık. Bu ne hal?
Oo Demir Efendi, sizin derdiniz nedir acaba?
Daha dün konuştum ben bu kızla, istemiyorum dedi. İstemiyorum diyordu yani. Ne oldu şimdi acaba buna?
Biz de annemle şimdi onu konuşuyorduk.
Bana bakın. Bu kız aşık falan olmasın ya.
Saçmalama anne.
Saçmalıyorum değil mi ya?
Ayrıca iki günde ne aşkı bu böyle ya? Bize yukarıda mantık nutukları atmadı mı bu kız?
Ha.
Ee?
Aşk meşk işi falan değil bu. Başka bir şey var belli yani.
Bence de öyle ama ne?
Öyle öyle. Bence de öyle bir şey saklıyor bu ama ben bulacağım onu. Siz bana bırakın. Niye abla oldum ben? Ablalık görevi bu.
Çözer.
Çözeceğim.
Çok kapalı şimdi. Kusura bakmayın, sizi de yerinizden ettik ama idare edeceksiniz artık.
Önemli değil canım. Nasıl olsa yarın gideceksiniz. Bir gün daha katlanırız artık.
Yasemin,
Ha.
sen bu Demir'i bayağı tanıyorsun değil mi?
Yani.
Sence Demir ne tür kadınlardan hoşlanıyor?
Hoşlanmak mı? O anlamaz ki öyle hoşlanmak falan. Vallahi bak git sor. Hoşlanmak da neymiş? Erkek adama yakışmaz öyle şeyler falan demezse ben de hiçbir şey bilmiyorum.
Demir'le ilgili söylediklerinde haklısın belki ama...
Haklıyım tabii canım. Beş para etmezin teki.
Onun o dağdan inme hali aşırı tahrik edici değil mi?
Tahrik edici değil. Ama benim sinirlerimi tahriş edici Sevdacığım.
İyi, sevindim. Bakarsın abimle Ayşen nişan yaparken biz de Demir'le söz kesiveririz.
Aa, aa, ne Ya? Niye haber vermiyorsun? Gözün kanadı.
Gökhan ne haber abi?
Sağ ol kardeşim, senden.
Ben de iyiyim eyvallah. Hiç oyalamayayım seni. Bir işim düştü sana. Birini sorduracaktım da. Sizin okuldan galiba.
Kimi soruyorsun?
Ömer Ayserik. Kayseri'de bir çocuk. Böyle sarışın, renkli gözlü falan.
Abi isim yabancı gelmiyor ama tipi anımsayamadım.
Tipini, tipini sana nasıl anlatayım? Böyle atanamamış Kıvanç gibi düşün.
Bende görüntüsü yok ama tanıdık gibi.
Yani senin arkadaşlara bir sordursan belki tanıyan eden vardır. Yani kim
Ya gerçek aşksan?